Beklenilen an sevgili dostlar. Sevgili namı değer Küçük İbo, İbrahim Küçük şu anda hatlarımızın diğer ucunda. Kendisini bekletmeyelim, bir alo diyelim mi? Alo.
Alo, iyi yayınlar, iyi yayınlar.
Eyvallah güzel kardeşim benim.
Kocaman saygı, sevgiler İstanbul'dan Afyon'a, Afyon'un bütün komşu illerine, bizi dinleyen bu akşam bütün dostlara,
Eyvallah.
bütün dostlara, bütün sevenlerimize saygılarımı, sevgilerimi en kalbi muhabbetle selamlıyorum.
Eyvallah güzel kardeşim benim. İbrahim'cim hoş geldin, sefalar getirdin. O kadar yoğun bir program arasında bizlere de küçük bir zaman ayırdın. Öncelikle ben sana çok çok teşekkür ediyorum güzel kardeşim benim.
Ben teşekkür ederim, rica ederim. Ben bu tarz programları seviyorum çünkü oraya elimizden geldiğince ulaşmaya çalışıyoruz sizlerin sayesinde. Ve bu tarz programları da elimizden geldiğince kaçırmamaya çalışıyoruz. Ve nitekim de iyi ki varsın. Teşekkür ederim sana. Ayrıca böyle bir programda bizi aradığın için sana çok teşekkür ederim. Çok güzel oldu.
Ne demek?
Çok keyifli olacağını düşünüyorum.
İnşallah biz de onun için umut ediyoruz. Elimizden geldikçe gayret ediyoruz. Bir haftadır zaten tanıtım single'larını, fragmanlarını çeviriyoruz. İnanılmaz da bir şu anda rağbet var. İnternet üzerinden dinleyenleri görebiliyoruz. Şu anda patlama var. Herkes radyolarının başına kilitlenmiş. Senin sesini duymak için can atıyorlar güzel kardeşim.
Maşallah ne güzel. Allah razı olsun o güzel dostlardan.
Eyvallah, eyvallah. Evet İbrahim'cim, seni tanıyalım güzel kardeşim benim.
Şimdi ben İbrahim Küçük, yani tabii ki sizin bildiğiniz, sevenlerimizin bildiği Küçük İbo'yum ben. 84 Şanlıurfa doğumluyum. 20 senedir, 21 senedir İstanbul'dayım. İstanbul'da elimden geldiğince müzikal anlamda bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Çok şükür amacım ismimin çok güzel, temiz şekilde kalması ve bunun için çalışıyorum. Biz de evet çoğu zaman ekranlarda çok fazla olmuyorum. Yani ki bunun sorusunu da çok duyuyorum. Yani neden çok ekranlarda göremiyoruz? Evet, ekranlarda neden yokum? Çünkü ben magazinsel konuları ben sevmiyorum. Çünkü ben Anadolu'da birçok eve girmişim. O ailenin evladı olmuşum, çocukları olmuşum. Ben o insanları, sevenlerimi küstürmek istemiyorum. Beni istiyorum ki sevenlerim güzel yerde görsünler. Güzel bir programda görsünler. O nedenle ben de çok güzel, kaliteli programlar olduğu zaman o programa katılıyorum. Şu anda da bizim inşallah Allah'ın izniyle bir albüm çalışmamız olacak.
İnşallah o albümünde en güzel şekilde çıkartırsın ve bu güzel dinleyenlere senin hayranlarınla buluşturursun. Seni çok takdir ediyor insanlar. Çok farklı sorular geldi senin hakkında. Biraz sonra soracağız o soruları.
Alo, sesim geliyor mu?
Sesin şu anda gelmeye başladı. Kesildi zannedersem.
Cep telefonu olunca <laughs> malum <laughs> olabiliyor.
<laughs> Sıkıntı yok İbrahim'cim.
Bu tür, Şimdi dediğim
Evet, devam etsen, albümde kaldık. Son albüm çıkartacağım dedim.
en son albümde kaldım. Evet, şimdi 4 şarkılık bir single çalışmamız var. Allah'ın izniyle. Bunu yapacağız. Güzel bir albüm yapıyorum. Güzel bir albüm yapıyorum. İnşallah çok yani beklediklerine değecek, sevenlerimizin beklediklerine değecek. Çok güzel bir şey olacak inşallah Allah'ın izniyle.
İnşallah Allah rast getirsin, Allah gönlünün muradını versin. Yine bu çıkacak 4 parçalık o albümünde yine tarzın aynı mı olacak? Farklı bir tarz mı düşünüyorsun?
Arabesk olacak, fantazi. Yine Küçük İbo'yu ilk hani tanıdılar ya böyle arabesk, güzel fantazi, böyle damar şarkılar. Onun şimdi cover şeklini yaptık. Modern bir fantazi yaptık böyle. Şu anda gündemde çok sevilen. Biz de kendimizce böyle güzel 4 şarkıdan oluşan bir single çalışması yaptık.
O şarkıların içerisinde küçük kız çocuğu var mı? Küçük bir kız çocuğu.
<laughs> Yok, küçük bir kız çocuğu yok.
<laughs>
Küçük bir kız çocuğunu böyle arada programlarda tabii ki seslendiriyoruz.
Ama gerçekten şimdi İbrahim Küçük deyince benim aklıma direkt, yani ben şahsım adına söylüyorum.
<laughs>
Direkt benim aklıma gelen küçük bir kız çocuğu.
Şimdi sevgili Ata abicim, sene 96 yılında bu şarkı bir tane sanatçımıza geliyor, bir arkadaşımıza geliyor. İsmini vermek istemiyorum. Kendisine geliyor, diyor ki yeni bir bestem var diyor. Hani bu şarkıyı diyor seslendirir misin diyor yeni kasetine. Dinliyor o arkadaş da. Ya diyor ben de bu şarkıyı okumam diyor. Bu ne diyor, bu benim diyor yaşıma uymaz diyor. Tabii ki bu işler nasip kısmet meselesi. Sonra bu şarkı Akbaş Müziğe geliyor benim için. Benim için bu şarkı gelince ben okuyorum tabii ki. O zamanlar 12 yaşındayım. Ben buna karar veremiyorum tabii ki. Ben buna karar veremiyorum tabii ki. Menajerim diyor ki bu şarkıyı oku diyor. Ben de tamam okurum diyorum. Çünkü 12 yaşındayım ben. Ve bu şarkıyı okuyorum. Bu şarkı inanılmaz tutuluyor. Yani internette olsun, gene kaset olsun sevilmeye başlıyor. Çünkü hepimizin bir tarafına dokunuyor. Hepimizin kızı var, kız kardeşimiz var. Bir şekilde yani toplumumuza hitap edebilen bir şarkı olduğu için, bir de bunu okuyan küçük bir çocuk olduğu için, böyle 12 yaşında bir çocuk okuduğu için doğal olarak çok güzel geldi. Çok anlamlı buldular. Güzel de okuduğumuzu düşünüyorum. Yani o zaman da tabii ki bu şarkı üzerime yakıştı. Şimdi kimi insana her şarkı gitmez. Yani o şarkı da bana o an gitti. Gerçekten de o şarkı bizi bir yerlere taşıdı, bir yerlere sürükledi. Bizi Küçük İbo yaptı.
Kesinlikle seni o
Bizi Anadolu'da, bizleri Anadolu'da herkesin evinde misafir etti o güzel şarkılarımız. Şimdi Anadolu'da insanlar gerçekten beni Küçük İbo dediğin zaman o bizim evladımız, o bizim oğlumuz, o bizim kardeşimiz gibi görülüyorum. Bu da beni çok mutlu ediyor. Ben konserlere gittiğim zaman o annelerin, babaların seni ben diyor oğluma çok benzetiyorum demeleri beni inanılmaz mutlu ediyor. Ya işte kimisi der ki ya benim yeğenime çok benziyorsun. Kimisi der benim abime çok benziyorsun. Nitekim her ailede birilerine benziyorum. Ve bu da beni <laughs> çok mutlu ediyor. Çok memnun ediyor, sevindiriyor beni. Yani gerçekten şimdi tabii ki küçük boyu insanlar bağrına basmış. Allah razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin sevenlerimizi. Şimdi bu insanlara niye başını niye öne eğeyim? Niye yanlış işler yapayım? Bir sanatçı olarak beni evlat seçmişler. Evladı gibi görüyorlar. Evlatlarının neden yanlış bir gündemle ortaya çıksın? Tabii ki bu zamana kadar kendimi muhafaza ettim. Mesela tabii ki işim gereği sahnelere gidiyorum, programlara gidiyorum ama kendime göre bir düzenim var Allah'a şükür. Ailemle birlikte yaşıyorum ben. Hiçbir zaman ailemden kopmadım. Ailemden kopmayı da düşünmedim. Evlendiğim zaman o zaman olabilir. O ayrı bir konu ama şu anda halen ailemle birlikte yaşıyorum. Onun için çok mutluyum. Allah da başımdan eksik etmesin. Annemi, babamı, bütün annelerimizi, babalarımızı başımızdan eksik etmesin. Onların gölgesi bile yetiyor. İnan. Onların gölgesi bile yetiyor.
Gerçekten gerçekten ne kadar güzel duygular besliyorsun.
Heh, onların, evet.
Bu duygular çok önemli. Özellikle bir insan ünlü olduktan sonra hani geldiği yeri unutuyor, kişiliğini unutuyor, yeni bir kişiliğe bürünüyor. Sende böyle bir şey yok. Tamamen mütevazi bir kişiliğin var ve ben programımda özellikle mütevazi sanatçıları özellikle programıma konuk almaya çalışıyorum. Bunlardan en güzel örneklerden bir tanesi de sensin. İnsanlar seni kalbine basmış, kardeşine benzetiyor, abisine benzetiyor, evladına benzetiyor.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Bu çok güzel bir durum. Ve bunlardan şımarmamak ve bunları kendine örnek almak ve bunları alarak, bu güzel duyguları alarak daha da ilerlemek, kendini daha da geliştirmek kadar güzel bir şey yok. Bunu en iyi başaran isimlerden bir tanesi sensin bence. Evet, müzikle uğraşmak 1996 mıydı demiştin?
Müziğe 96 yılında başladım. Şu anda 21 senedir müzikal anlamda bir şeyler yapıyorum, yapmaya çalışıyorum. Daha da çok güzel şeyler yapacağız İnşallah. Bu güzel halkın, bu değerli halkın desteği olduğu sürece çok daha iyi şeyler yapacağız İnşallah.
İnşallah.
Az önce bir şey söyleyecektim. Hat böyle bir gitti geldi falan, yarıda kaldı.
Evet.
Şimdi ekranlara çok çıkmıyorum. Şimdi neden çıkmıyorum? Öncelikle albüm yapıyorum. Albümden sonra tabii ki bazı belli başlı hatırı sayılır dostlarımın programları var. Ulusal kanallarda olsun, yerel medyada olsun. O arkadaşlarımızın programlarına konuk gideceğim. O arkadaşlarımın programlarına konuk gideceğim. Şimdi doğal olarak Programda baktığınız zaman talk show'da kalmadı. Allah bir an önce inşallah sağlığına kavuşturur. Sevgili İbrahim Tatlıses'in programı vardı, talk show vardı. Her pazar günü giderdik.
İbo Show.
Bizi anlatan programlardan biri de oydu. Giderdik, konuk olurduk, şarkımızı, türkümüzü söylerdik. Velhasıl şimdi baktığın zaman talk show'da yok artık eskisi gibi. Çok az yani yeterli değil. Yani magazin programları var, işte evlilik programları var. Şimdi evlilik programı konsept olarak bize uymuyor. Ben gideceğim, şarkı söyleyeceğim. İnsanlara çalışmalarımı anlatacağım. Çalışmalarımı anlatacak işte bir radyolar kaldı. Böyle efendime söyleyeyim birkaç tane belli başlı televizyon kanalları ve belli başlı televizyon programları kaldı. Şimdi bunlara gidiyoruz. Klip çekeceğiz. İnşallah klibimiz yayınlanacak inşallah Allah'ın izniyle. Yani bundan sonra artık elimizden geldiğince sosyal medyadan ulaşmaya çalışacağız sevenlerimize. Gerek Instagram olsun. Instagram'da kullanıyorum ben. Bu arada sevenlerimiz Afyon olsun, çevre iller olsun, bizi dinleyen bütün dostlar, bütün sevenlerimiz olsun. Küçük İbo Official'dan beni ekleyebilirler, takip edebilirler. Orada elimden geldiğince paylaşımlarımı yapmaya çalışıyorum.
Adresi tekrar ver istersen İbrahim'cim. Sevenlerin, hayranların ulaşsın sana.
Evet, ulaşabilirler. Ben elimden geldiğince cevap yazıyorum, yetişmeye çalışıyorum.
Hangi adresine ulaşacaklardı?
Instagram'da Küçük İbo Official'dan bana ulaşabilirler.
Evet, Küçük İbo Official.
Küçük İbo Official İngilizce karakterli olduğu için Küçük İbo Official'dan bana takip edebilirler.
Tamam.
Orada yaptığım işte programlarımı, böyle gittiğim yerlerde resimleri hayranlarımıza, sevenlerimize paylaşıyoruz. Nerede olduğumuzu göster.
Sosyal medyayı kendin mi yönetiyorsun İbrahim'cim?
<laughs> Şimdi kendim yönetiyorum. Instagram'a kendim giriyorum. Çünkü o benim özelim. Hani Face olsa menajerim girebiliyor, asistanım giriyor bazen ama bu Instagram benim özelim. Benim telefonumda olduğu için ben burada takip edebiliyorum. Tabii bazen özelden yazanlar oluyor. Elimden geldiğince cevap yazmaya çalışıyorum ama yazamadıklarım da çok oluyor. Çünkü yoğunluktan dolayı ancak resim paylaşıyorum, çıkıyorum. Resim paylaşıyorum, çıkıyorum. İşte beğenilere bakıyorum, yorumlara bakıyorum. Kim bana ne demiş, kim bana ne dememiş falan filan gibi.
Eminim, lafını kesiyorum da eminim o özel gelen mesajlardan sana aşık olan kızlar çok fazladır. Bu yüzden başın derttedir diye düşünüyorum. Bu kadar yakışıklı olmana rağmen.
<laughs> Şimdi sağ olsunlar seven genç kızlar duygularını dile getiriyorlar mesaj yoluyla.
<laughs> Sen ne diyorsun?
Ben çok teşekkür ediyorum. Yani sevilmek çok güzel bir şey.
Böyle şu an utandırdığın için bir şey söyleyemiyorum.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs> Cümle kuramıyorum.
Hayır hayır kesinlikle utanma.
Kurmakta güçlük çekiyorum yani.
Şimdi bunlar şimdi yayıncıların da başında var böyle şeyler. Efendime söyleyeyim, sanatçıların başında da var. Bu çok güzel bir şey aslında. İnsanların sana önem vermesi, sana ilgi göstermesi ve sana farklı duygusal boyutlarda düşünceler duyması kadar güzel bir şey yok. Ama kendini bozmadığın zaten ortaya zaten bu çıkıyor. Hani bu laftan bile kendin böyle ufaktan bir utanabiliyorsan bu senin ne kadar güzel şahsiyetli olduğunu, kişilikli olduğunu gösterir sevgili İbo'cum. Canım benim.
Aynen, aynen. Kesinlikle sağ ol, o senin güzelliğin. Dediğim gibi ben
Eyvallah. Müzik piyasasına nasıl girdin? Ben onu çok merak ediyorum. Yani o yaşta nasıl girdin?
müzik piyasasına ben müzik şimdi müzik piyasasına ben 96 yılında ben İstanbul'a geldim.
Kim keşfetti seni?
96 yılın öncesi var. 96 yılın öncesinde ben Urfa'da Sıra Gecesi ekibinde bulunurdum. Sevgili rahmetli, Allah rahmet eylesin, Kazancı Bedih'in grubunda bazen onların dizinde otururdum. Onlardan bir şeyler almaya çalışırdım. Çünkü o zaman daha yaşım 10'du. 94-95'li yıllarda. Onların yanında dururdum, repertuar alırdım, türküleri öğrenirdim. Nasıl hal ve hareketlerden, onlardan işte sıra gecesinin bir adabı var. İşte sıra gecesinin bir düzeni var. Bir yani oturma şekli olsun, konuşma olsun. O cemaatte yani o şeyde, o grupta olduğum zamanlar, tabii ki onlardan bir şeyler almaya çalışıyordum. Kazancı Bedih'in grubundan bahsediyorum. O zamanlar tabii ki türküler söylerdim. Zaman zaman Urfa'ya konser vermeye gelen sanatçılar vardı. İbrahim Tatlıses olsun, Nuri Sesi Güzel olsun, sevgili Mahmut Tuncer olsun gibi bu sanatçılar Urfa'ya ve birçok sanatçılar konsere geldiğinde bu sanatçıların konserlerinde yer alıp kendilerinden benim sesim güzel bir şarkı da ben okumak istiyorum gibi katılırdım kendilerine. Ve Urfa'da keşfedilmeye başladım. Urfa'da tanınmaya başladım. Zaman zaman Urfa'da düğünlere çağrılmaya başladım o vesileyle. İşte ondan sonra tabii sene 96, 95 yılında bir demo kaset yaptım Urfa'da. Urfa'daki demo kaseti ben İstanbul'a getirdim. İstanbul'da firmalara dinlettim. Elimizde CD'miz var. Onu getirdim, dinlettim. Biz demo diyorduk o zaman. Şimdi CV oldu. Şimdi tabii farklı oldu. Şimdi isim değişti.
Aynen.
Demo kaseti getirdim. Buradaki firmalara dinlettim. Sesimi beğendiler. Bir şekilde o bana yol göstermiş oldu o kaset. Ve nitekim devam etmeye başladık. 96 yılında da İstanbul'da ilk albümümüz çıktı. Ayrılık Acısı, Bilemezsin, Küçük Bir Kız Çocuğu şarkılarından Bilemezsin vardı. Şarkılarından oluşan bir kaset yaptık. Bu kaset inanılmaz, beklemediğim bir şekilde tuttu. Satışı çok yüksekti. Ben bu kadar beklemiyorum tabii. Hani ben işte gideyim çünkü ben müziği tutulacağım diye değil. Ben seviyorum. Müzik yapmayı çok sevdiğim için ben kaset yapmak istedim ve geldim, nitekim şansımı denedim. Akbaş Müzik o zaman benim kasetimi yaptı ve çıkış yaptık. Halk sevdi. İşte bağırlarına bastı. Evladı gibi gördü. Az önce anlattım. Kardeşi gibi oldu. Kimisinin kardeşi oldum. Kimisinin oğlu oldum. Velhasıl bu şekilde gönüllere yer yaptık. Gönüllerde yer yaptık. Gönüllere taht kurduk. İşte bu şekilde devam etti. İşte başlangıcımız böyle. Daha sonra tabii ki sırasıyla böyle gelmeye başladı. Yani Allah da, Cenab-ı Allah da yürü dedi, yürü kulum dedi. İşte peşim sıra, işte ekibimiz olsun, menajerimiz olsun. Sonra ikinci kaseti yaptık. Dizi teklifi geldi. Dizi yaptık. 13 bölümden başladı. İnanılmaz, o da reyting rekorları kırdı. Hiç beklemediğim reyting rekorları kırılıyor ve ben beklemiyorum yani. Kesinlikle diyorum ki 13 bölüm çekilir sonra tekrar biter diyorum. Ama 13 bölüm oldu 83 bölüm. Bu şekilde devam ettik.
83 bölüm çektin diziyi, öyle mi?
83 bölüm çektim, evet. Yani 13 bölümle başladık.
Vay maşallah.
83 bölümle devam etti, bitti. 83 bölüm sondu, bitti. Yani bu şekilde devam ettik.
Yani takdire şayan bir durum. İyi ki o <laughs> albümü yapmışsın. İyi ki o albümle kendini tanıtmışsın. İyi ki o ayrılıktır, efendime söyleyeyim, küçük bir kız çocuğudur. O şarkıları söylemişsin ki insanların yerinde, gönlünde yer yapmışsın. Seni tebrik ediyorum gerçekten.
Evet.
Güzel şeylere imzanı atmışsın. Peki bu müzik piyasasında kimleri örnek aldın? Kimler elinden tuttu? Kimler sana oyunlar oynadı? Onlardan biraz bahsedelim mi?
Şimdi sanat camiasında benim İbrahim Tatlıses'e inanılmaz bir hayranlığım var. Kendisini çok seviyorum ben. Onun şarkılarıyla, onun kasetleriyle büyümüş biriyim. Hatta halen zaman zaman konserlerimde onun şarkılarını okuyorum. Ki onun şarkılarını okumayan sanatçı yok zaten. Hangi programa gitsem illa onun şarkılarından okurlar sanatçı dostlarım. Şimdi hiç kimsenin bana bir... İbrahim abim bana çok faydası oldu zaman zaman. Programlarında katılmamla özellikle çok büyük desteklerini gördüm ben. Benim hiç diğer sanatçılarla, hiçbir sanatçıdan da herhangi bir kösteklik, herhangi bir zarar görmedim. Çünkü benim hiçbir sanatçıyla sorunum yok. Ben bütün sanatçılarla aram çok iyi. Evet, bizim sanat camiası biraz nankördür. Çok birbirimizi görmeyiz. Programdan programa görürüz, selamımızı veririz. Normal mesela hani derler işte İbrahim sen Diğer sanatçılarla hep oturup kalkıyorsunuz, işte geziyorsunuz falan. Aslında öyle bir şey yok. Sanatçılar birbirini sadece programlarda birbirlerini görürler, selamlaşırlar. Onun haricinde bir araya gelme yoktur. Çünkü herkesin kendine göre bir işi var, düzeni var falan filan derken o şekilde sürüp gidiyor.
Şimdi İbrahim Tatlıses ile İbrahim Tatlıses ile bir ara bir medyada haberler çıkmıştı hakkında.
Yani şunu söylemek istiyorum. Kimseden bir zarar görmedim.
Ben öyle hatırlıyorum. Araları bozuldu, küsüştüler falan böyle. Bunlar dedikodu muydu yani?
Benim İbrahim abiyle ilgili bir sorunum yok. Şimdi benim geçen sene böyle bir röportajımda sadece sitem ettim kendisine. O da kendisini çok sevmemden kaynaklanıyor. Benim onun albümleriyle büyüdüğümü defalarca söylüyorum. Ona olan saygımı defalarca söylüyorum. Evet, ben dedim ki yani ben daha çok destek beklerdim. Daha çok destek verebilirdi dedim. Öyle bir şey söyledim. Ama şöyle söyleyeyim, kesinlikle bu hani sitemdir. Ben zaten sevdiğim bir insanı sitem yaparım. Sevmediğim bir insanın adını ağzıma dahi almam. Onu ne kadar sevdiğim, onu ne kadar değer verdiğimin göstergesidir aslında bu.
Şimdi o zaman şöyle bir şey çıkıyor yani ortaya. Hani bir insan babasından bir şey ister. Babası da aslında fazla vermesi gerekirken az verir. Babasına ya baba bu kadar mı vereceksin gibi bir şey çıkmış ortaya.
Aynen, <laughs> aynen çok güzel bir örnek oldu.
<laughs> Onlarla bir şey yok zaten.
Bizimki de öyle oldu. Bizimki de öyle oldu. Aynen bu şekilde oldu.
Ne kadar güzel. Evet, şu anda yeni albüm çalışmaların var.
Bizim
Yeni albüm çalışmalarından parça isteyelim mi senden yoksa şu an halihazırda neredesin falan var.
şimdi daha henüz şu anda ona çok erken. Daha çünkü eksikleri var. Artı şu an hani çıkması bir 20 günü bulur. Onun için hiç okumayayım, sürpriz olsun.
Tamam, tamam, tamam.
Sürpriz kalsın. Daha iyi olur.
Saygı duyalım.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ederim.
Bu arada haftaya bizim konuğumuz var. Bunun ismini biraz önce ben açıkladım ama sen de bir açıkla istersen. Senin zahmetlerinle, senin yardımlarınla bizim programımıza konuk olacak bir sanatçı. Hatta ben hikayesini anlattım. Sen bana söylemiştin ismini. Dedim bu kim? Sen de bana demiştin işte ya abi YouTube'a gir anlarsın kim olduğunu falan. Bir ismini verelim mi? Senin ismini bir duyalım mı senin ağzından?
Zekeriya abi mi?
Evet, Zekeriya abi. Zekeriya ünlü.
Aa, Zekeriya abi mi konuk haftaya?
<laughs> Haftaya Zekeriya abi konuk nasip olursa senin katkılarıyla sağ olsun var olsun.
Zekeriya abi çok değerlidir. O da Urfa'mızın değerli sanatçılarından biri. Sıra Gecesi grubundadır o da. Kendisini de şu an özel bir kanalda program yapıyor. Haftanın bir günü Sıra Gecesi. Hatta ben de bir gün konuk gideceğim. Bizim diyalogumuz çok farklıdır. Kendisini çok seviyorum ben. Hatta yani sen İbrahim bana mütevazi insanlar
TRT Müzik'te de program yapıyormuş.
Evet.
Mütevazi insanlar lazım deyince bu arada telefonlar da susmuyor Atabey. <laughs> Telefonlar da susmuyor.
<laughs> Susmaz tabii canım.
Yani <laughs> susmuyor. Benim onlara da dönüş yapmam lazım kendilerine.
Seni fazla tutmayalım biz.
İşte çok değer verdiğim biridir. Sen de bana mütevazi bir insan olsun deyince ben Zekeriya abi sana direkt söyledim.
Allah razı olsun kardeşim benim. Şimdi seni fazla biz tutmayalım.
Evet.
Senden bir şarkı rica edelim mümkünse. Şöyle canlı canlı.
Ben bir neredesini söyleyeyim, ondan sonra müsaadenizi alayım.
Tamam.
Malum trafikteyim ben de.
Tamam kardeşim.
İnşallah bir gün o tarafa geldiğim zaman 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 Denizli'ye, Antalya'ya gidiyorum. Denizli'ye, Antalya'ya gidiyorum. Ben oraya geldiğim zamanlar inşallah bir gün uğrarım.
Canlı canlı program yapalım seninle.
Programınıza canlı konuk oluruz. Daha güzel olur inşallah.
İnşallah, inşallah.
Daha keyifli olur. Şimdi bu tabii ki cep telefonundan zaman zaman tabii aksaklıklar, kesiklikler olabiliyor.
İnşallah.
Onun için ama yüz yüze olduğu zaman çok daha farklı bir program olur diye düşünüyorum ben.
Hiç sorun yok. Tabii. Tabii.
O zaman ben
Mikrofonlar senin güzel kardeşim. Hadi bekliyoruz o güzel şarkını senin.
hadi bakalım. Üzeri kırık dökük bir çatı altında onlarca hafta, binlerce yıla eşit saatler hiç tükenmez. Kendimden çoktan geçtim, sen neredesin, ne haldesin, pişman bile olsan da sen gurur yapar bana söylemezsin, sen böylesin. Canım yanarken neredesin? İçim kanarken neredesin? Bilirim hala üzerimdedir kokun. Gel bir dokun, bu can yeşersin. Evet. <laughs> Teşekkürler. Harikasın, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Şu anda inanılmaz derecede dinleyen var. Herkes toplandı, seni dinledi. Öncelikle sana çok teşekkür ediyorum ve bu
<laughs> Ben teşekkür ediyorum. Sana hayırlı yayınlar inşallah.
çok teşekkür ediyorum.